Sonra kargo açılımı. Markayı görmemeniz için resmen like atın işaret yaptım. Like. Abone de olun. İçinde C4 olmasından korkuyorum. Burada barkod var. Belki Mr. Beast buraya 10 milyon dolar saklamıştır. Okudum bu barkodu benden önce. İnşallah içine C4 koymamışlardır. Eve geldim ve şöyle bir evimiz var. Bu ne? Güneş patlıyor. O ne? Evet, bakalım. Evet. Ya da dur. Tamamdır. Açıyoruz. Neyle açacağız lan bunu? Makas getirir misin iki dakika? Evet, devam. Sokalım şöyle. Oo. Şuradan girdi, buradan çıktı yapacağız. Ve kargoyu açacağız. Şimdi açtığım kargo inşallah güzel bir şey çıkar. Yoksa plaket mi çıkacak? Aman ya Rabbi. Ne? Bu ne oğlum, devlet sırrı gibi? Bu ne oğlum, devlet sırrı mı sakladınız? Ayrıca ekranda gözüken herhangi bir marka reklam değildir. Zaten hepiniz kullanıyorsunuz. Tüm Türkiye. Amerika'dan da izleyici yoktur herhalde, yurt dışı falan. Aa, yeter be. Acaba ne çıkacak? Oğlum bu C4'ten daha kötü. C4'ten daha kötü. Ben C4 çıkar sanıyordum. Bari okulu patlatırdım onunla.
Canlı bomba.
Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Kitap çıktı. Aman ya Rabbi. Bye bye. Uf.